Fuck that, this is dirty.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul. Bugün birlikte Skywars oynuyoruz. Kısa bir konudan bahsedeceğim. Bir el atıp çıkacağım, işte bu konu için girdim Skywars'a. İsmimi Ertuğrul R G yaptım. R G yapmamın sebebi Ruling Game'i yani bildiğiniz çok sevdim ve Skype'da da ekledim. Yani artık abili falan konuşumunda bayağı ee, seviyorum. Ee, o yüzden ben de Ertuğrul R G yaptım. Ee, neden bilmiyorum. Ee, e, e namına. <laughs> Neyse. Ee, bundan sonra böyle mini gamesler gelecek. Micro battle atacaktım fakat atmadım. Neyse bakalım Skywars'a. Orada kullandığım texture pack private bir texture pack veremeyeceğim. Ee, bana Nazmican diye bir arkadaşım yaptı. Ee, fakat o, o edit yaptı. Şunu hemen kesersek hop tamam. Nice. Ee, şimdi hemen şu adamı aşağı atalım. Bir tane değseydin amına. Tamam. Neyse arkadaşlar, konuşmam bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.